Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan deyince, sütlü tatlı deyince akla ilk gelen güllaçı sizler için hazırladım. Tadıyla, lezzetiyle tam kıvamında olan tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Ramazanın baş tacı olan güllaç tatlımızı şimdi hazırlamaya geçelim. Ben 300 gramlık güllaç paketi kullandım. Marketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun için 1,5 litre süte 2 su bardağı şeker koyuyorum. Ve sütümüzü ocağa alıyorum. Şeker eriyip yoğurt mayaladığımız ısıya gelinceye kadar sütümüzü ısıtıyorum. Kesinlikle kaynatmayalım, yoksa tatlımız hamur olur. Sütümüzü istediğimiz gibi ısıttım. Serçe parmağımız ile kontrol edebilirsiniz. Elimizi yakmıyorsa istediğimiz seviyeye gelmiş demektir. Güllaç yapraklarını mutfak makası ile ortadan kestim. Tepsimize daha rahat yerleştirebilmek için. Daha sonra sütümü geniş bir kaba döküyorum. Tatlımızı yapacağım tepsinin tabanına yaklaşık 2 kepçe kadar süt koyuyorum. Daha sonra güllaç yufkalarını bu şekilde ıslatıyorum. Siz isterseniz direkt tepsiye alıp üzerine süt dökerek de yapabilirsiniz. Parlak kısımları üste gelecek şekilde yerleştirelim. Kenarda boş kalan yerlerini de bu şekilde yufkayı dörde bölüp ıslatıp yerleştiriyorum. Ben tatlımı yaparken gül suyu kullanmadım. Arzu ederseniz tabii ki de siz kullanabilirsiniz. Arada üzerine kepçe ile süt döküyorum. Aynı işlemi yufkalarımın yarısını kullanıncaya kadar yapıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz destek olmayı unutmayalım. Daha sonra arasına ben ince dövülmüş 2 su bardağı ceviz koyuyorum. Siz isterseniz fındık ya da fıstık koyabilirsiniz. Ne arzu ederseniz koyabilirsiniz.
Aynı işlemi tekrar edip bütün yufkalarımı yerleştiriyorum. Kalan sütümüzü de üzerine döküyorum. Sütümüz tam geliyor, fazla gelir mi diye düşünmeyin. Tatlımız ılıyınca tepsimizi 1 saat kadar da buzdolabında dinlendiriyorum. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı ve çilek ile süsledim. Ramazanın olmazsa olmazı olan güllaç tatlımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma destek olmayı, bildirim zilini açıp abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Bir sonraki güzel değişik tariflerde görüşmek üzere.